Çok sırlı, ifşa edilmemesi gereken bilgileri zaten ben size söylemiyorum ve aktarmıyorum. Şu röportaj anında rahmani cinler mevcuttur. Bizi seyrediyorlar. Biz önce şunu deriz. Tıbba başvuru yaptınız mı? İsim de söylerler ama derler ki isim söyleme. Çünkü büyük bir düşmanlık olur diye. Kadın evli, eşi var. Başka bir erkeğe kendisine muhabbetçe bile bağlamak istiyor. Ya bu hem büyüdür hem de Allah'ın lanet ettiği bir şeydir yani. Ben Yılmaz Yeler, metafizik uzmanıyım. Bioenerjist ve yaşam koçluğu da yapıyorum. Havas hocalığı da yapıyorum. Şimdi ben bu yayına girmeden önce, başlamadan önce genel bir temizleme yaptım. Hane temizlemesi yaptım. Desturunu aldım, müsaadesini aldım. Böyle böyle bir röportajla alakalı bir talep var ve bu röportaj yapılacak. Verilecek bilgiler cinler aleminde sırlarını ifşa eden şeyler değil. Normal insanlar normal bir hayatı vardır. Rutin giden normal hayatını anlatmak, sırlarını ifşa etmek midir? Hayır. Cinlerin de normal bir hayatı vardır. Ama size anlatmadığım çok sırlı, ifşa edilmemesi gereken bilgileri zaten ben size söylemiyorum ve aktarmıyorum. O yüzden de hiçbir sıkıntı yok ve program yapılırken de, röportaj yapılırken de röportaja katılan siz olun, ben olayım, hane halkı olsun, bunların hepsi koruma altına alınarak yapılıyor. Şu röportaj anında başladığımızdan itibaren alemimizin içerisinde, alanımızın içerisinde rahmani cinler mevcuttur. Bizi seyrediyorlar. Ben Kur'an okuduğumda beni dinliyorlar. Namaz kıldığımda onlar beni seyrediyor. Veya ben herhangi bir hareket ve davranışımda onlar benim zaten yanımdalar. Hatta çok ilginç bir şey söyleyeyim. Öyle bir ünsiyet ve dostluk oluşuyor ki bu samimiyet neyle elde edilir? İnsanlardan örnek vereyim. Gözden uzak olan gönülden ırak olur değil mi? Ama siz sevdiğiniz insanı düzenli olarak ararsınız değil mi? Hal hatırını sorarsınız. Bir sıkıntısında yanında olursunuz. El uzatırsınız. İnsanlar da böyledir. Dostlar yakındır. Yakın dirsek teması kurarlar. İşte insanla cin arasında da eğer bir dostluk ve ünsiyet oluşturacaksanız bizim mesela günlük mesela azimet okumamız vardır. Azimet dersimiz vardır. Düzenli olarak azimetimizi okuruz. Niye? Ünsiyetimizi sağlam tutmak için, kuvvetlendirmek için. Çok kuvvetli, çok güçlü bir ünsiyet ve dostluk oluştuğunda çok ilginç bir şey. Sevginiz, sevginiz, nefretiniz, nefretiniz oluyor onların. Siz birini sevdiğinizde onlar da seviyor. Bu insanlarda da böyledir biliyorsunuz. Sevdiğiniz dostun sevdiği kişi de birbirine uyumlu olduğu için siz de seversiniz. Sizin nefret ettiğiniz, düşman olduğunuzda dostunuz da düşman olur doğal olarak. Cinlerde de bu böyledir. Şimdi hayatınız rutin olarak devam ediyor. Huzurunuz yerinde, neşeniz yerinde, mutluluğunuz yerinde. Herhangi bir anormallik yok hayatınızda. Uykunuzu da güzel bir şekilde uyuyabiliyorsunuz. Dinç bir şekilde uykunuzdan kalkabiliyorsunuz. Hiçbir anormallik yok. Bir anda bir insanda bir bakıyorsun her şey ters yüz olmuş. Düzgün giden her şey tersine dönmeye başlamış. Huzurunu kaybetmeye başlamış. Neşesini kaybetmeye başlamış. Enerjisi düşmeye başlamış. Sinirlenmeye başlamış. Agresif olmaya başlamış. Sıkıntılar başlamış. Cinnet geçirecek noktada sinir sistemi bozulmaya başlamış. Zihin sistemi de bozulmaya başlamış. Ve bunun yanında evde Garip garip durumlar hissetmeye başlıyor. Sesler, gözünün önünden gelip geçen göz yanılsamaları gibi karartılar görmeye başlıyor. Gölgelerin hareketini görmeye başlıyor. Kendisini takip edildiğini hissetmeye başlıyor. Korkmaya başlıyor. Ürpermeye başlıyor. Yalnız kalmaktan korkmaya başlıyor. Veya kusmalar başlıyor. Veya bedende uzuvlarında kramplar giriyor. Veya kusmaların yanında artı gece korkuları başlıyor. Kabuslar görmeye başlıyor. Rüyasında saldırılar başlıyor. İşte hayvanlar saldırıyor, yılan saldırıyor, köpek saldırıyor, canavar saldırıyor. Farklı farklı yaratıklar saldırmaya başlıyor. Kabuslarla uyanmaya başlıyor. Karnı şişmeye başlıyor. Ve buna ek olarak mesela bir insanın zihin sistemi, zihin dünyası, huzuru, mutluluğu bozulduğu anda kötü etkeden enerjinin vesilesiyle kişinin nasibi, kısmeti de kapanmaya başlıyor. İş noktasında sıkıntılar çekmeye başlıyor. İnsanlarla diyalog, görüşmelerde de, sosyal hayatta da sorunlar yaşamaya başlıyor. Birçok şeyinde sorunlar yaşamaya başlıyor. Çok sevdiği eşiyle bile sorun yaşamaya başlıyor. Çok sevdiği çocuklarıyla bile sorun yaşamaya başlıyor. Yani güzel laflar ona batmaya başlıyor. Güzel gördüğü yüz ona çirkin gözükmeye başlıyor. Bak bunların, bu anlattığım şeylerin geneli bir insanda musallatın veya büyünün veya sihrin etkisine girdiğini gösterir. Bir insanda bir rahatsızlık olduğunda bize geldikleri zaman biz önce şunu deriz. Tıbba başvuru yaptınız mı? Doktora başvuru yaptınız mı? Bunun tıptaki bir karşılığı var mı rahatsızlığı? Yani gidin bir doktora görünün. Bu psikolojik mi? Psikiyatriklik mi? Zihin sistemin, sinir sistemiyle alakalı sorunların mı var? Farklı sorunların olabilir. Eğer ki bunun doktorda, tıpta karşılığı yoksa gerekli müdahaleleri biz yapıyoruz. Biz zaten gelene bir bakım yapıyoruz. Bakım yapmamızın sonucunda bu kişinin doktorluk mu yoksa bizim ilmimizle mi alakalı bir sıkıntısı var? Ona göre zaten hareket ediyoruz. Biz zaten o insana bakım yaparken varlıklarla bakım yapıyoruz. Varlıklar zaten direkt anlıyor musun? Diyor ki evet bu insanda büyü yapılmıştır. Büyü yapan da şudur, şu kişidir ama ismini bize söyletmez. Sebebi de ne kadar kişi bize dese ki ya sen bize ismini söyle biz ona hiçbir anlıyor musun? Düşmanlık yapmayacağız. Hiçbir zarar vermeyeceğiz dese de hayır. Sana böyle der ama ismi aldıktan sonra gider düşmanlık yapar ve birbirlerine büyük bir şeyde zarar verebilir. Bunu da varlıklar çok iyi bildiği için bize yasak koymuştur bu noktada. Bize büyüyü söylerler, musallatı da söylerler. Her şeyi, nasıl bir olay, nasıl bir geçmiş olduğunu hepsini anlatırlar. İsme kadar, vakte kadar, zamana kadar her şeyini anlatırlar. İsmi de söylerler ama derler ki ismi söyleme. Çünkü büyük bir düşmanlık olur diye. Seçici olmak kesinlikle önemlidir. Niye derseniz insanların farklı farklı talepleri var. Musallatlık geliyor, ona yardımcı oluyoruz. Büyü yapılmışsa buna yardımcı oluyoruz. Bozulmasıyla alakalı, büyünün bozulması, musallatın temizlenmesiyle alakalı yardımcı oluyoruz. Gerekli işlemleri yapıyoruz. Veya gece korkuları olanlara işlem yapıyoruz. Ama gelip de birisi şöyle bir mesela talepte bulunuyor. Muhabbet celbi. Ve bunu da sevgili olduğu kişiyle. Mesela kadın evli.
Eşi var, başka bir erkeğe kendisine muhabbet cebiyle bağlamak istiyor. Ya bu hem büyüdür, hem de haramdır, hem de Allah'ın lanet ettiği bir şeydir yani. Biz bunların hepsini zaten reddediyoruz ve kişileri uyarıyoruz. Kesinlikle yuva yıkanın yuvası olmaz. Yani haram bir şeyden uzak durun. Yani bunu hem Allah hoş görmemiştir, yasak etmiştir, haram etmiştir, hem de insani de değildir. Bunları kesinlikle uyarıyoruz, ikazımızı yapıyoruz ve hiçbir bağımız olmuyor o tip insanlarla. Rahmani varlıklarla çalıştığımızdan dolayı onlar hem İslami hem insani uygun olan işlemleri yaparlar ve giderler. Ve onların bize bir koştuğu bir şart vardır. Demişlerdir ki kesinlikle rahmani olmayan şeytani hiçbir işleme bizi yollama. Gitmeyiz. Eğer böyle bir şeyde ısrar edersen biz seninle akitimizi bozarız. Hatta daha ilginç olanı söyleyeyim yani. Bizde mesela şart koştuklarından ne diyor? Diyor ki içki içmeyeceksin, zina etmeyeceksin, yalan konuşmayacaksın, kötülük yapmayacaksın. Eğer bunları yaparsan biz seninle akitimizi bozarız. Ve sen bunları yapmaya ısrar ettiğinde yapıyorsun, biz seni bir uyarırız, iki uyarırız, üçüncüde de uyarırız. Ama sen devam mı ediyorsun? Ya senin etrafından biz çekiliriz, bu bir ihtimal. İkinci ağır bir ihtimal. Veya senin kemiklerini kırarız, seni öldürürüz, yok ederiz. Hayatına son veririz. Bu da şartlardan bir tanesidir. Ağır hasta arayış içerisinde değildir. Ağır hastanın birinci derece aile yakınları arayış içerisinde olur. Yani çünkü gözünün önünde eriyen giden, çok kötü durumda olan, dengesini kaybetmiş bir aile yakını var. Bunun iyileşmesi için çaresini ararlar. Ama şu tabire genelde düşerler. Denize düşen yılana sarıl muhabbeti var ya, çok kötü durumdadırlar. Önüne gelene inanmaya çalışırlar. Umut ederler. Hasta yakınları çok iyi araştırma yapmaları lazım. O kişiyle medyumdur, hocadır, havasçıdır, şudur budur. Bununla bir kere iletişimi çok iyi kurmaları lazım. Referans almaları lazım. Bu işlerde en önemli şey referanstır. Düşünün ki ben mesela diyelim bir hastaya tedavi yapmışım, bakım yapmışım, işlem yapmışım. Allah'ın izniyle iyileşmiş, musallattan arınmış, büyüden temizlenmiş. Bu hasta yakını ne yapıyor? Etrafında buna benzer bir sıkıntı, akrabası, eş, dostunda böyle bir sıkıntı olduğunda ne diyor? Böyle böyle bir tanıdığımız kişi var. Referans oluyor. Mesela bana gelen rahatsız olan kişiler referansla gelir. Hani reklama ihtiyaç duyma. Çünkü bu iş biraz da nasip işidir. Ama kesinlikle ve kesinlikle hasta yakınları çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü piyasada herkes Rahmaniyim diyor genelde. Şeytaniyim diyen çok az kişi vardır. Ama herkes diyor ki ben Rahmani iş yapıyorum. Rahmaniyim diyor, içki var, zina var, kötülük var, yalan var, her türlü dolandırma var, umut tacirliği var. Bak kötülük adına her şeyi yapıyor. Namaz yok, Kur'an yok, zikir yok. Allah aşkına rahmani bir varlığın ne işi olur böyle bir insanla, böyle bir medyumla ne iş olabilir? Yani sadece insanları kandırıyorlar. Kendi şeytani yaşıyor ve etrafında da şeytani varlıklar var. Ama insanların umudunu kullanıyorlar, dolandırılıyorlar. Günah, yazık.